Hi guys bro.
Oo, çok kritik.
Cahil Ertem!
Hocam Kerimcan kız mı?
Geleceğiz. Rasim telefona bak Ahmet hocam, sen de ne olur rica ediyorum.
Peki. Hakikaten bırakın hocam ya.
Bir gelsin, tahmin gelsin. Sinan abinin tahmini 4-1 Beşiktaş kazanır demiş Sinan hocam. Gençler Birliği 1, Beşiktaş 4 demiş. Ahmet Çakar'ın tahminine gelelim. Ahmet Hoca ne demiş?
0-2.
2-0 Beşiktaş kazanır demiş Ahmet Hocam.
Mantıklı mı?
Mantıklı. Abdülkerim Hoca'nınkine gelelim. Tahminine. 1-1 demiş her zamanki gibi Abdülkerim Hocam.
Sen var ya, iddia ediyorum 1-0 falan demişindir böyle Gençler Birliği'nde kızdırmak istememediğin için.
Nasıl yani ya?
Rasim Ozan'a gelelim.
Nasıl her zamanki gibi ya?
Rasim Ozan Kütahyalı'ya gelelim.
Nasıl her zamanki gibi?
Vay ayarsız, vay ayarsız.
Harbi yuh sana.
Vay ayarsız vay.
Vay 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 vay.
Ben Gençler Birliği'ni formda görüyorum.
Vay ayarsız vay. Bir dakika dur. Dur.
4-0.
Açıklama yapsın ne?
Gençler Birliği'ni ben formda görüyorum.
4-0 hocam.
Gençler Birliği'ni formda görüyormuş.
Formda.
Bir
Bir şey söyleyeceğim.
Formda.
dakika abi izah etsin adam.
Rasim 16. sırada Gençler Birliği.
Evet, formda görüyorum.
Bak 16. sırada formda görüyorum.
Nerede?
2-0 Galatasaray kazanır demiş. Diğeri gelsin, Ahmet Çakar'ınki gelsin. Ahmet Hoca 3-0 Galatasaray kazanır demiş. Sinan Engin'inki gelsin. 3-1 Galatasaray kazanır demiş. Rasim Ozan Kütahyalı gelsin. 6-0 demiş.
Evet.
Olabilir.
6-0. Ama ne için? Arap İsmail hatırına 6-0. 6-0. Hocam devam.
Arap İsmail ne demek?
Geldik Beşiktaş'a. Beşiktaş lider 54 puanda. Fenerbahçe Beşiktaş.
0. 0.
Beşiktaş Başakşehir.
1.
Kasımpaşa Beşiktaş.
1. Evet sor. Allah niye bakıyorsun ya, fikrimi söylüyorum.
Beşiktaş Karabükspor.
3.
Trabzonspor Beşiktaş.
0. Yani Beşiktaş Trabzon'da yenilemez mi ya? Niye anormal bakıyorsun ya?
Beşiktaş Gaziantepspor.
3.
Akhisar Beşiktaş.
1.
Beşiktaş Konyaspor.
1.
Galatasaray Beşiktaş.
1.
Beşiktaş Gençler Birliği.
3.
Vazgeçtim hocam, yapmıyorum.
Niye?
Yapmıyorum hocam, vazgeçtim.
Ha ne oluyor ya?
Ne oluyor hakikaten ya?
Yapmıyorum.
Gerekçe?
Yapmıyorum hocam.
Ertem.
Hocam neyi yapma, baksana.
Sen de öfkelisin ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Ertem'i şu an sayın seyirciler siz görmüyorsunuz, adam titriyor, titriyor herif ya.
Yaptığımız şeye bakın. Böyle bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya? 1, 2, 5, 8, 9, 10, 11, 14 puan.
Ya ifade özgürlüğü ya.
Geçiyoruz. İddia oranı ekrana geliyor.
Bir dakika, ben Rasim'in ne düşündüğünü bilmiyorum. Manchester Fenerbahçe falan maçlarıyla.
Ya boş ver hocam Allah aşkına bırak.
Manchester United Fenerbahçe, Karabükspor, Konyaspor,
Bak şimdi söylediğiyle çelişki.
He, ben Fenerbahçe'ye yensin istiyorum, onun için iddia oranlarına bakalım.
Manchester maçlarının iddia oranlarına bir bakalım. İddia oranı diyorum.
Benim yorumlarıma bakmayalım.
Yorumuna bir bakalım. Rasim Ozan Kütahyalı'nın gelsin.
Bırak Rasim. Bırak abi şimdi bak söyledikleriyle çelişecek bunun yorumu.
İzleyelim. Hayır, yüreğim onlarla çarpıyor diyor Fenerbahçe.
Yüreğim Fenerbahçe ile Manchester.
Ama mantıkla diyor kafası. Bir gelsin bakalım.
Bak bunun gene...
Rasim Ozan Kütahyalı ne düşünüyor?
Ya bırak abi ya. Al.
Ne oldu?
Manchester 5, Fenerbahçe 0, Konyaspor 3, Fenerbahçe 0, Fenerbahçe 0, Karabükspor 2, Fenerbahçe 1, United 4.
Ertem bu ne şimdi Ertem? Bu ne şimdi?
Rasim bu ne ya?
Bu ne değil sen dedim verme bunun.
Ertem senden Ertem'den ilham aldım.
5 puan verdiniz. Rasim son olarak sana geldim.
Gel babam.
Galatasaray'la içeride puan 0 demiştin.
0 dedi. Galatasaray kazanır dedi.
Çaykur Rizespor deplasman.
Beraberlik.
Beşiktaş içeride.
Beraberlik.
Antalyaspor deplasman.
Beraberlik.
Gençler Birliği içeride.
Beraberlik.
Trabzonspor deplasman.
Trabzon alır.
Adanaspor içeride.
Beraberlik.
1, 2, 3, 4, 5 puan.
Niye gülüyorsun kardeşim?
10. olduk.
<laughs> Rasim manyak mısın sen ya?
Küme düştü.
<laughs> Ya kardeşim
Rasim şaşırdın mı ya?
Sen manyak sen.
benim
5,
Sen manyak.
bilimsel analizim bu.
yani 21 puandan
Manyak olan sensin.
Bir dakika ya.
bende suç ona soruyorum ya.
Bir dakika ya. Hayır sensin manyak.
Bilimsel. Ya bir dakika.
Manyak olan Rasim değil sensin Ertem manyak olan.
Bir dakika. Sözde
Orada olması lazım.
Ribery, Robben, James, Vidal, Tolisso.
Bunlar yetmez.
Soldan Alaba akacak, sağdan Kimi?
Bunlar yetmez hocam. Hocam bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri falan olmaz.
Beyler. Al kardeşim al. Al kardeşim al.
Hocam bunlar senin
Skor burada da ben gidiyorum.
Lewandowski.
hocam bunlar Suriye ordusu falan gibidir.
Ertem bize de göster.
Sen bunları boş ver. Sen bunları boş ver.
Bize de göster.
Ver bakayım bir dakika Ertem ver.
Bir dakika bize de.
Hayır hayır verme.
Ya gösterme ya
Ertem ver ya.
Verme ya.
gösterme Sinan.
Ertem ver ya.
Bugün
Hocam
Ver ya.
oynasa.
ya skor mu yazmış?
Ver ya.
Yaklaştır.
Skor mu yazmış?
Sen gösterme, yarın bir gün Sinan abi böyle dedi derler. Sen
Yazıklar
Alt yazı yap.
gösterme.
olsun biliyor musun?
Niye gerçeği söylüyorum?
Bize de göster.
Yazıklar olsun. Hakikaten sendeki bu Alman ekolünden geldin.
Realist.
Küçükken Alman işte lisesi falan.
Bize de göstersin ya.
Buyurun. Ahmet Çakar'ın yazdığına bakın ya. Yazıklar olsun be.
Oo.
He? Yazıklar olsun. Yani bu ne biliyor musunuz? Temenni.
Temenni diyor. Yapma. Bir dakika. Bir dakika.
Ya temenni de arkadaş.
Müsaade.
Ahmet Hoca'ya ateşe
Müsaade.
Ben de diyorum ki işte ey Beşiktaşlı futbolcular.
atma.
Dualarımız sizinle. Çıkın aslan gibi oynayın. Çok da fazla da abartmayın ya. Veya büyütmeyin gözünüzde çocuklar. Büyütmeyin. Onlar daha fazla takımlar, daha fazla. Az hasarla çıkalım oradan. Buradan çıkamazlar. Vodafone Park'tan çıkamazlar.
İşte az hasar Sinan.
Orada az hasarla.
Sinan.
Az. Bu ne ya?
Az hasar elinde.
Bu ne ya?
Az hasar elinde.
Bu ne ya? Yazıklar olsun hocam sana ya.
Bir defa bir.
Alman hayranlığın ayran rahmetli babamızın kemikleri sızladı hocam ya.
Ya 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 ya.
Tek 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 tek.